Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta hesap nasıl çalınır onu göstereceğim. Bu on bin altı yüz altmış yedi kupa hesabını çaldı. Bu hesabı çaldım ben. Bana savaşçıları yirmi yedi savaşçısı var. Bakın savaşçıları da böyle. Öyle yavaş yavaş yine siz de görün. Bakın. Savaşçıları bu şekilde. Kupası on bin altı yüz altmış yedi. Onu Zeynep Crow. Şu an kulübe bir kulübe gireceğim. Ünlem üç nokta büyük harfle krallık krallık yazdım. Heh, bu, bu klana gelin arkadaşlar. Bakın bu köyün sahibi. Bir sürü klan klana girmiş diye olmuyor. Ben bugün içinde o klana gireceğim. Siz de gelin o klana. Benim arkadaşımın klanı. Siz de gelebilirsiniz. Şimdi size bu hesabı nasıl çaldım onu göstereceğim. Ama bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi buradan üç nokta onu tıklayın. Buradan on bin altı yüz altmış yedi kupaydı gördüğünüz gibi. Burada login'e tıklayın. Buraya yazın ki her bak bir buraya bekleyin. İlk önce bir Chrome'a girin. Buraya bir tane e, şey böyle Yopmail yazın. Bu Chrome'a girin, bakın Yopmail yazın. Sonra karşınıza böyle buraya yazın ki binlik kupa hesabını veriyorum. Bakın buraya ekleyin, klavyeye gelsin. Şimdi buraya yazın ki ha, geldi. Şimdi burada gözüküyor. F yazın. F, bakın F G H J böyle yazın. F G H J yazın ve burada size böyle bir yer gelecek. İşte ay, e, pardon. Brawl Stars'a gelin. Girdikten sonra login'e basın yine. Bura, burada bu Enter Your email yerine, yerine yazın ki F G H J. Bakın.
Tablet donuyor. Bakın F G H J bu işaret yapımı yop mail nokta com. Bunu yazın, böyle login'e tıklayın. Bende bu hesap var, bakın. Bakın. Oldu F G H J. Şimdi Chrome'a girin. Sonra buraya gelin. Bu mavi butona tıklayın. Sonra bu yeşil tuşa yine tıklayın. Ya da siz böyle yap-, yapmayın. İster yapın ister yapmayın. Bakın kod geldi elli dokuz. Bak burada da saat on üç elli dokuz. Ya da siz bu böyle kaldırabilirsiniz. İşte bakın böyle yapsanız bile burada devam ete basın. Kod yine size gelecektir. Sıkıntı değil. Burada kod yüz kırk yedi altı yüz otuz. Kod öyle ama ben yapmayacağım. Niye? Çünkü o hesap bende var. Bu on binlik kupa hesabıydı. Bu D S B S, e, D S B S ise buraya yazın ki savaşçı. Yok, savaş yazın. Savaş bu işaret yok mail nokta com. Bunu da böyle login'e basın. Bakın bende o hesap var. Size göstereyim şimdi. Size hesabı göstereyim. O da beş bin kupa, isteyen alır. Bakın böyle. Bu arada hangi videoların gelmesini isterseniz yorumlar kısmına yazın. İstediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Bakın arkadaşlar. Köyün sahibi şu an köyün sahibi şu an oyunda. Ee, hangi videoları istiyorsanız bakın beş yüz, beş bin sekiz yüz on kupalı savaşçıları da on sekiz savaşçısı var. İsteyen bu hesabı alabilir. Bakın bunun da savaşçıları böyle. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock böyle falan. Bakın köyün sahibi hesaba girmeye çalışıyor. Şimdi ben size savaşçıları göstereyim, o hesaptan çıkayım. Yoksa sahibi durmadan girmeye çalışır. Bak, burası böyle. O Poco, El Primo, Barley, Rosa. Bakın böyle savaşçıları bu şekilde. Şimdi bu, bu hesaptan çıkalım. Biraz hesap çalalım.
Bu hesapta böyleydi. Şimdi biraz daha hesap çalalım. Buraya sallayın bir şeyler. Mesela pa yazın. Yopmail nokta com. Sonra bak hesap yirmi dört saatliğine kilitlenmiş. Buraya başka sallayın böyle. Mesela ko yazın. Sonra gelin böyle Chrome'a yine girin. Bu arada hangi e, videoları isterseniz yorumlar kısmına bana yazın. Ben o videoları çekeyim. Mesela de, deyin ki devam ederim. Minecraft çek, Clash of Clans çek. Mesela bak ne yazdık oraya? Ko yazdık. Buna da böyle ko yazın. Buna ko yazın. Ko. Yeşil butona tıklayın. Bakın kod burada yüz doksan yedi beş yüz on dört. Bu kodu yüz doksan yedi beş yüz on dört aklınızda tutun ki unutmayın. yüz doksan yedi galiba. Bakın unuttum. Siz aklınızda tutun. yüz doksan yedi yüz doksan yedi beş yüz on dört beş yüz on dördü de yazın. Böyle gidin ve bakalım hesap olacak mı? Nasıl bir hesap gelecek? Olmayacak mı? Göreceğiz. Minecraft videoları çekeceğim. Clash of e, Clash çekeceğim. Brawl Stars çekeceğim. Bakın olmadı. Bu hesap kilitlenmiş. Hesap kilitlenmiş. Bakalım üç bin beş yüz elli beş kupa otuz beş levelmiş. Hesabı götürelim. Başka sizin için öyle deneyeyim birkaç tane. Bu arada video videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videoları çekeceğim. Şimdi buraya buraya bir sallayın. Mesela P S yazın. Bakın böyle P S o işaret yok ma yok ma il nokta com. Böyle yazın, bu hesapta olmuyor. Sallayın böyle bir şeyler. Öyle sallayın sallayın. Mesela ee, E yazın. E. Bu hesapta olmuyor.
Up yazın. Up. Bu da olmuyor. Ut yazın. Ut. Hiçbir hesapta olmuyor. Şansımıza. Bu Brawl Stars e, hesap çalmayı daha sonra Clash of Clans hesap çalmayı da söyleyeceğim. Yarın da video gelecek. O videoda da Clash of Clans'ta hesap çalmayı göstereceğim. Bana belediye binası on bir geldi ama bir gün elime geçti. Sonra e, sabah oldu. Hesap e, bir baktım kilitlenmiş. İlk kez bana belediye binası on bir geldi. Sonra ise e, bir baktım sabah hesap kilitlendi. Çok üzüldüm o hesaba. Çok güzel bir hesaptı. Şimdi devam edelim. Buraya Y B yazın böyle. Bakın oldu Y B. İnşallah videoya da böyle denk gelir bir tane hesap. Denk gelmese de sizi çok tutmayacağım. Y B yazın. Bakın oldu. beş yüz on iki sıfır yetmiş dokuz. beş yüz on iki sıfır yetmiş dokuz. Bura beş yüz on iki sıfır yetmiş dokuz yazın. Bakın bu hesapta ol ya olacak ya olmayacak. Bakalım inşallah olur. Bu da olmadı. Hiçbir hesapta yaptığımız olmuyor. Bakalım bu kaç kupa? Bu da yedi bin beş yüz otuz bir kupa altmış üç level. Bu hesapta olmuyor. Kilitlenmiş hesap. Şimdi buraya kop yazalım. Kop yok, mail nokta olmadı. Post yazalım. Post oldu. Post oldu. Bakalım bu hesap olacak mı olmayacak mı? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Post. Evet arkadaşlar. Ee, yarın video Clash of Clans'ta hesap çalma gelecek. Bakın bu da oluyor. yüz dokuz altı yüz altmış altı. Kod yüz dokuz altı yüz altmış altı. yüz dokuz altı yüz altmış altı. Bu sefer bu olsun. İnşallah bu olur. Olmazsa da olmazsa da sağlık olsun. Bakın yine olmadı. Şansımıza hiçbir tanesi olmadı. Bu da bin on sekiz kupa on yedi level.
Bir hesaptan deneyelim. Olmazsa videoyu kapatacağım. Ha, dediğim gibi hangi videoların gelmesini isterseniz yorumlar kısmına yazın. Size o on binlik kupa hesabını verdim. beş bin kupalık hesabı verdim. Şimdi bakalım ne yazsak acaba? Civa yazalım. Civa et yopmail nokta com. Bakın civa da oldu. Civa. Civa yapalım. Civa. Bu da oldu. yedi yüz seksen altı sekiz yüz on dokuz. yedi yüz seksen altı sekiz yüz on dokuz. Bakalım bu da olmazsa videoyu sonlandıracağım. Güzel hesaplar gelse, güzel hesaplar eğer gelirse sizinle, bakın oldu. Sizinle paylaşacağım. Bakın böyle bir hesap. bin sekiz yüz otuz bir kupa. Savaşçıları on dört savaşçısı var. Savaşçıları da böyle. Bakalım. Bakalım hangi oyunları oynuyorum. Brawl Stars tek oynuyorum. Çalmaya devam edelim. Sizin için çalacağım. Sizin için biraz daha çalacağım. Yak yapalım. Yak. Evet, yapma. Evet. Böyle yapalım. Bu hesapta olmadı. Başka T yapalım. D K. Böyle yapın. Böylese dediğim gibi böyle güzel hesaplar olursa sizinle paylaşacağım. Mesela yirmi bin kupa, on bin kupa, on beş bin kupa şansıma gelirse sizinle hemen paylaşacağım. Siz de bu siz de öyle hesaplar gelirse videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Mesela burada T C yapın, böyle T K yapın. Bakalım olmuş altı yüz, bakın kod altı yüz on dokuz, altı yüz on üç yüz kırk dokuz, altı yüz on üç yüz kırk dokuz. Buraya yazın altı yüz on üç yüz kırk dokuz. Bakalım hesap olacak mı? altı yüz on üç yüz kırk dokuz.
Ne diyeyim, klana gelin. Ben de o klana gideceğim. Bakalım olacak mı hesap? Olmadı. Bu hesap da olmadı. Hiçbir hesap şansımıza olmuyor. Bakın dört bin dokuz yüz on dört kupa, altı iki level. Bu nasıl olmadıysa bilmiyorum. Bakalım Kadir yazalım. Kadir yazalım. Kadir yok. Ha, il nokta. Başka Nop yazalım. Nop, Nop yazalım. Şimdi bakalım Nop yazalım. Video uzun oldu. Kusura bakmayın ama hesaplar böyle deneyelim. Siz de böyle bakarak hesap çalabilirsiniz. Bakın sekiz yüz seksen sıfır doksan bir sekiz yüz seksen sıfır doksan bir kodu yazalım. sekiz Bu kodu yaptık. Bakalım hesap gelecek mi? Video bir on yedi dakika oldu. yirmi dakika, üç dakika daha çekelim ve sonra videoyu sonlandırayım. Bitirin videoyu. Bakın bu hesapta gelmedi. Hiçbir hesapta şansımıza çıkmadı. Videoda da denk gelmedi. Tek bir hesap videoda denk geldi. Bu da iki bin üç yüz elli beş kupa. yirmi altı level. Buraya Buraya ne yazsak acaba? J Jeli yazalım. Yok. Il nokta com. Jeli yaptık. Bakalım J. Videoda bir sürü hesap denk geldi ama hesap kilitli hepsi de. Bir tanesi tek geldi şansımıza. Jeli yazalım bakalım olacak mı? Jeli. Jel, jeli de yaptık. Olmadı. Öyle bir email yokmuş. Jel yapalım. Jeli sanki denemiştim. Olmamıştı. Evet denemiştim. J yapalım tek. J. Bakalım olacak mı? Oldu. Geldi bir tane J. Oluyormuş. J yapalım.
Bu arada arkadaşlar size bir bekleyin, bu hesabı da yapayım. Size bir bir şey diyeceğim. Şimdi bu yarın e, Clash of Clans'ta hesap çalma gelecek ya. Çarşamba günü de şey Minecraft Poredileri şehri var ya, Minecraft Poredilerini izleyenler için Minecraft Poredileri şehri var ya, herkes gidiyor. Bekleyin bunu yapayım. Bu hesabı yapayım. Orada sonra konuşuruz. altı yüz kırk bir beş yüz altmış iki altı yüz kırk iki beş. Bakayım kod neydi ya, unuttum. Bu hesabı da yapalım, olmazsa sağlık olsun. Sonra altı yüz kırk bir beş yüz altmış iki altı yüz kırk bir beş yüz altmış iki aklımızda tutalım. altı yüz kırk bir beş yüz altmış iki. Bu hesabı bakalım oluyor mu olmuyor mu? Olmuyor. Şimdi diyeceğim. O bu da altı bin beş yüz elli kupa, elli dokuz level. Güzel bir hesaba benziyor ama şimdi videomuz bu kadar olsun ve size bir önemli duyuru yapayım. Minecraft Poredilerini izleyenler var ya, zengine fakir. Onun şehri var ya, herkes onu bilgisayardan mapını indirip oynuyor. Ama mobile sürümünü getireceğim. Bu videoya iki yüz gelirse ya, yarın onun şehrini, güncel şehrini, mobile sürümünü göstereceğim. Yarın Minecraft Poredileri şehrinin mobile sürümünü tabletlerde ve telefonlarda nasıl indirilir onu göstereceğim. Ve videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Minecraft Poredileri şehrinin güncel şehri gelecek. Fakirin yeni evi, zenginin yeni evi, işçinin evi, hastane, eczane, eczane, internet kafe falan hepsi var. Aqua park. Ama bir birkaç eksiğimiz vardı sanki. Mesela böyle iki apartman vardı ya Hasan Usta'nın yaptığı. O iki büyük apartman yok. O Granny'nin evi, onun yanındaki evi, onlar yok. Ve videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.